Narin.
Hı.
<laughs> Önümüz kış, şöyle diyorum ki sıcak bir yerlere mi gitsek acaba? Güzel güzel çocuklarla birlikte sere serpe güneşleniriz ha? Ne diyorsun?
Ya aslında çok güzel olur. Ama ben çocukların rahatını bozmak istemiyorum işte. E, altı ay falan da kendim bakayım istiyorum. E, bir an önce işe de dönmek istiyorum. Yani ne bileyim, işleri evden mi yürütsem, öyle mi idare etsem diye de düşünüyorum. Of ya neyse Fırat. Şu an geleceği düşünmek istemiyorum. Şu an o kadar güzel ki. Sevgilim. Hadi uyuyalım ne olur, iyi geceler.
Tamam. İyi geceler.
Uyuyacaksın şimdi. Şimdi normal böyle uyuyacaksın, tamam mı? Tamam mı oğlum? Hah. Tamam. Sen uyumadın mı hala? Uyumadın mı sen? Hı? Aa, e siz niye erken geldiniz?
Buyurun kahvaltı edelim.
Dün gece çok korkunç şeyler olmuş burada.
Hayır ne olacak Narin, sessiz sessiz kahvaltı ediyorlar işte. Bir şey olduğu yok.
Yani.
Yok yok fazla sessiz bir gariplik var. Önceden çalışılmış, oynanan bir sahne falan gibi böyle anlarım ben.
Manyak oğlum sizin bu çocuklarınız. Belamı benim sabaha kadar susmadılar, duvara tırmanıyorlar lan.
Ha?
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Ya bir çeneni tut ya.
Ne?
Vallahi bunu haftada bir yapmak zorundasınız. Ee, Narin sizden başka kimseye güvenemez. Biz çok rahat ettik yani sizin bu bakıcılığınızdan dolayı.
Hı, aynen.
Aha.
Ben bir çocuklara bakayım hayatım. Anlamıştım bir şey oldu.
Haftada bir bunu mu yapacağız biz?
Yapacaksın abi. Kız rahat ediyor.
Ne ya?
Ne geceydi be.
Ya yani Allah Narin'e sabır versin. Bir değil iki tane. Zor çocuk sahibi olmak ya, değil mi?
Zor ama yani bence evin neşesi çocuk olmadan olmaz. Eşşoğlu eşek üzerime nasıl işedi ama ya. <laughs> Bir dakika, ben yine bir teste mi tabi tutuluyorum?
Zaten hayat dediğim bir test, bir imtihan değil mi Sermet Beyciğim?
Peki Deniz Hanım, peki.
Şey, benim biraz işlerim var. Burada indirebilir misin beni?
Niye?
Tuvalet terliğiyle tel süzgeç alacağım.
Teşekkürler.
Hemen yengenizi takip edin.
Abicim. Abicim hani şimdi yengenin kendine bir vakti özel bir şeysi olmayacak mı abi ya? Hani bir de takip ettirdiğini falan duyarsa maazallah bak çok büyük başım belaya girer ya.
Lan ne özeli lan? Tuvalet terliği alacağım dedi, tel süzgeci alacağım dedi, hastaneye girdi. Ne özeli?
Ya abi hastaneye gitti de başhekimle gizli gizli buluşmuyor herhalde yani. Ne?
Ne diyorsun lan sen?
Ya abi hani bir memografidir, bir check-up'tır, bir şeysini yaptırıyor hani. Sonuç itibariyle hani kadının abi bu hani her şeyini sana söyleyemez ki ya. Olmaz ki. Abi sen hiç belli etmeyeceksin. Hani gelip kendi söylerse söyleyecek. Ama öyle sorguya çekersen yok tel süzgeç neredeydi, oydu buydu şuydu falan. Hani olmaz, direkt kafana sık daha iyi.
Deniz canım ne haber? Niye kızım? Daha bu sabah görüştük. Bu gece ne işimiz var sizde?
Allah Allah, sen niye bu kadar çok soru soruyorsun? Bugün gelmeniz lazım, benim yanımda olmanız lazım, bu kadar. Hadi.
Anladım. Peki tamam. Hayırdır inşallah.
Tamam. Abi yenge giriş yapmış, haberin olsun.
Bir şey konuşuyormuş gibi yapalım. Bir şeyler anlat lan hadi.
Ee, zara- zararımız büyük abi. Hani Almatı'da zararımız büyük. Hani her gün katlıyor abi.
Ne diyorsun ya? Hayatım hoş geldin.
Merhaba yenge. Hani beş katına çıkmış. Beş katına çıkmış. Hani orayı aldığımızdan beri sürekli para akıtıyoruz abi oraya.
Sus. Ben süzgeç. <laughs> Tuvalet terli. Aldım. Bir de e, canım sence benim I Q'm kaç? Yani beni takip ettirdiğini anlamayacak kadar aptal mı görünüyorum? Ha?
Denizciğim, sence benim I Q'm kaç?
Yani. İyi o zaman. Çocuğumuz akıllı olacak.
Sen... Ben?
Tatyana!
Bir buçuk aylık hamileyim.
Tatyana! Bebek geliyor, bebek, bebek.
Yanlış anladım seni orada, ben bilemedim. Sen beni çok mutlu ettin ya.
Deniz Hanım, Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Amin. Teşekkürler.
Abim.
Allah tamamını erdirsin.
Teşekkürler.
Hemen gidin baklava falan aldırın.
Çok sağ ol.
Kurban falan kestirin. Fakire fukaraya bir şeyler dağıtın. Of.
Gel gel sarıl.
Gel buraya gel. Gel, <laughs> gel buraya gel. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.